Motosikletin şu an normalde dörtlüleri yanıyor, tamam mı? Bak. Dörtlüler yanıyor ancak arka yanmıyor. Hadi bunu sizlerle beraber çözelim. İlk başta selesini açıyorum scooter için. Şurada, şurada, şuralarda, şuralardaki vidaları söküyorum. Sonra kapaklar bir bir gelmekte. Sizler tabi atmayın, ben videoda olduğum için attım. Bu şekilde bu kapağı çıkartalım. Kapakları çıkarttıktan sonra bakın şurada sinyallere ve stop lambalarına giden hatlar var. Bunu aşağı doğru sıyırın. Burada ikili kablo olanlar sinyallerin kabloları. Bir tanesi de stopun kablosu. Şöyle yakından inceleyelim. Q harfi yazanlar sinyaller, yazı yazmayan da stop lambası. Zaten uğraşırken bu çıktı yerinden. Ya biraz burayı kurcaladım, şunu fark ettim. Sokete iyi bakın arkadaşlar. Soketin çentiği gelmiyor. Bak burada da iki tane çentik var. Bildiğin fabrikasyon şu plastik ters takıldığı için şu soket tam yerine oturmuyor. Şunu hemen kendi yönüne doğru olacak bir biçimde takayım. Bak burada tek çentik var. Tek elle zor oluyor biraz ama. Bak şimdi nasıl oturdu yerine. Bunu da buna yerine taktık mı tamam ya. Vallahi bir parçayı sıkıntılı takmışlar. Bazen sinyal çalışıyor, bazen çalışmıyor. Saçmalığı görüyor musun? Yani bazı şeyler fabrikasyonda hata olabilir. Bak şimdi nasıl çalıştı. Bak. Bak şimdi nasıl çalıştı. Ya aslında bazı arızalarınız bu kadar kolay çözüm üretilebilir. Üzerine bir parça da elektrik bandı sararsanız arızayı tamamen bu şekilde çözmüş olursunuz dostlar. Evet. Bitirdik diyelim. Kapattık diyelim. Bu arıza da bu kadar kolaydı.